Hayatınıza iyi odaklanın. Hepimizin yükü var. Hepimizin. Mutlaka yükler taşıyoruz. Zorlandığımız zamanlar var. Sırtımızın ağrıdığı zamanlar var. Psikolojik sırtımızın ağrıdığı zamanlar var. Çok zorlandığımız zamanlar var. Ama bazen yükün kendisinden ziyade yükün üstünde oturan başka yükler var. Hayatınıza iyi bakın. Kimler yükün üstünde yük oluyor? Kimler yükün üstünde yükü artırıyor? Zaten yükünüz varken iyice yükü artırıyor. Bunlara iyi odaklanın. Doğru tespit edin. Doğru tespit edin. Bazen yanınızdakini yükün üstünde görebilirsiniz. Ağırlığın şiddetinden yanlış anlayabilirsiniz. Dikkat edin. Yükün üstünde yük olanlara doğru şeyleri söylemek en doğrusudur. Ama yanınızdaki desteğe yükmüş gibi muamele etmek size çok şey kaybettirir. Zarar görürsünüz. Bu size büyük zararlar verir. Çünkü yalnızlık zordur. Yalnızlığın kendisi en büyük yüktür. O yüzden yükün üstünde duranlara ve yük olanlara dikkat edin. Gerçekten kimler bunlar? Bazen sinirlendiniz, öfkelendiniz, kızdınız, üzüldünüz diye yanınızdaki desteği yük zannetmeden doğru tespit edip sonra o yükleri azaltmak lazım. Çok da bilinmiş kırılmadan, çok da kaybetmeden. Gerek yok buna. İyi bakın. Kimler gerçekten yük? Kimler gerçekten destek? İşte böyle.